Yoğun ve yorgun bir 50 yaş. Telaşlı ve deli gibi yetişeceğimiz yerler belli. Ama bizi yetiştirenler her yere yetişmemizi istediler. Yetişemeyeceğimizi bile bile. Terlerimizi, emeğimizi ve ellerimizi birleştirerek yürüyebilmek için ahire, evvelden getirenin önünde secdeye dururken, zulmü kapımıza dayayanlar ve onu görüp kıbleye mi, poyraza mı döndükleri belli olmayanlar, ahir zamanda evvel zaman gibi hareket ettiler ve onlar dediler ki, bizler atalarımızı bu yol üzere bulduk. Tohumlarımızı ve elmalarımızı ve çocuklarımızın helal sütlerini zehirlerken, dünyanın her şeyini mülk edindiler. Zalikel kitabu la reybe fih diyordu kadim kitabında ve mülk sadece benimdir. Emanetçi olan sizlersiniz. Yine tekrarladılar zehirlerini. Bizler atalarımızı bu yol üzere bulduk. Halbuki Firavun'un ya da Haman'ın ve de Nemrut'un bu öz kardeşleri bütün mülkün üzerine çökmeye devam ediyorlardı. Citibank, McDonalds ya da Murdoch olarak ya da seçilmiş, bilemedin seçtirilmiş olarak. Halbuki Rabbim bir yetimin yüzünden bize gülümsemişti. Bizlerin yetimleri tekmeleyeceğimizi bilerek bir çocuğun cesedini diriltmişti ceylan misali. Şarapnelle parçalansalar ne olur? O gözler hiç ölmezdi, ölmeyecekti. Cennet ya da cehennem neydi ki? Mülk onundu. Dağlar, dağlara yüklediği bu yükün ağırlığı altında ezilip yapamayacağım dediğinde o dağ, bizler doğrusu ne kadar zalimdik ve bilmiyorduk ki doğrusu hesabın en iyisini o görürdü. Elhamdülillah.